Günaydın. Günaydın. Hani baba? Hani araban nerede aşkım? Hadi arabanı bul oyuncak kutundan oyna arabanla. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun öyle? Hadi git bakalım. Kablolara değil. Hadi git bavulun yanına. Hadi koş. Selamlar. Biz hazırlandık, gidiyoruz. Ee, nasıl hazırlandığımı bilmiyorum. Çünkü ben çarşamba günü gideceğimizi sanıyordum. Meğer salı günüymüş bizim rezervasyonumuz. İşte öyle bir hazırlandık. Ne koyduğumu bilmiyorum. Aslında yanıma şöyle, e, kombinler falan yapıp böyle güzel güzel bir şeyler koymak istiyordum ama maalesef koyamadım. Elime ne geçtiyse tıktım bavula. Zaman içinde aynı şekilde.
Hatta daha böyle işte denizde giymelik bezi falan bile alınmadı. Yani şimdi yol üstü giderken alacağız. Ee, zaten çok uzun süre kalmayacağız. Çünkü zamanla nasıl olur öngöremedim. Biraz korkuyorum açıkçası çünkü çok huysuz bu ara. Yani karakteri de öyle olabilir. Tam emin değilim. İnşallah güzel bir vlog olur. Zaman yüzünü nasıl yolmuş gördünüz mü? Niye bu çocuk böyle yüzünü yoluyor? Tırnakları kısa. Selamlar, otel odasına giriş yapıldı. Sonunda geldik. Çok zor bir yolculuktu. Sürekli telefonla takılmak zorunda kaldık. İlk bir saat e, uyudu. Biz zaten Bursa'dan çıkana kadar o uyuyordu. Sonra uyandı ve yani iyi ki buraya gelmişiz. Erdek'teyiz şu anda. Daha uzun bir yol yapamazdık yani. Son Hadi gel bakalım otur buraya. Son yarım saat özellikle çok zordu. Şimdi ay, odaya henüz daha soğumadı. Klima açıldı. Şimdi odaya geldik. Saat üçe geliyor. Ee, zamana mama yapacağım. Altını falan değiştireceğim. Ondan sonra hemen denize gitmek istiyorum. Şu an deniz harika gözüküyor. Ee, bugünü böyle denizde biraz takılıp sonra hem dinleniriz. Öyle geçiririz işte, akşamda dışarıda falan bir şeyler yeriz yani otelin restoranında. Şu anda Kiraz Beach Otel'deyiz arkadaşlar. Erdek'te. Ee, ilk izlenim güzel görünüyor. Ee, buraya gelmeden önce Google yorumlarına, rezervasyon yapmadan önce Google yorumlarına bakmıştım. Çok güzeldi. Sabah evden çıkmadan önce bir daha bir bakayım dedim. Son bir ayda çok kötü yorumlar atılmış. Ben de böyle bir hevesim kırılarak gelmiştim aslında. Ama şu ana kadar ilk izlenim güzel. O kötü yorumlarda bahsedilen şeylerden henüz yaşamadık. Şimdi size küçük bir oda turu yapalım. Zaten küçücük bir odamız var. Şöyle arkadaşlar, burası giriş. Şurada dolaplar var. Burada şöyle bir banyo var. Ondan sonra odamızda böyle. Burayı e, yatak getirmişler. Şimdi bunu alıp e, park beşik getirecekler. Şöyle bir işte oda. Burası da böyle balkonumuz. Şöyle de manzaramız var. Balkondan daha güzel çekimler yaparım. Eşyalar da böyle yatağın üstünde duruyor. Çünkü ben park beşiği bekliyoruz. O bir gelsin. Ondan sonra yerleşeceğim. Sonra da işte mama falan yapıp sahile ineceğiz.
Ya sen su kuşu musun sen? Zaman, sen su kuşu musun aşkım?
Kafasını sokmadım, sokayım mı?
Hayır hayır sokma. Simidini getireyim mi? Hadi getireyim, onda yüzün biraz.
Evet. Güzelim sen.
Zaman, zaman, zaman. Fıstık. Sen fındık kurdu musun?
Sal bizi, biz gidiyoruz.
Taksan gözlerin öyle olmaz işte.
Vur.
Zaman.
Ne var hepsini kaldırdım. Çamurun içindeyiz. Burada böyle oturtursak onu yanar mı ki ya?
Yanar. Dedi.
Kendi yapıyor vallahi, ben bir şey yapmıyorum. Ben onu tutuyorum, o vuruyor. Vursun.
Otur. Otur dedi. Zaman.
Oğlum yol yok, yol yol. Yürümek anlamında yok öyle bir yer.
Ya bu kameranın fotoğraf çekimi çok güzel sanki.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Fıstık. Fındık fıstık.
Aa, sensin fıstık. Aa. Şimdi akşam yemeğimizi yedik ve Zaman öyle bir kaka yaptı ki sırtına kadar kıyafetlerini batırdı. Hatta bebek arabasını bile batırdı. Hatta yatak odasına götürdüm. Altını alırken altımızdaki pikeyi de batırdı. Her yer battı. Boka battık yani maalesef ama olsun. Şimdi güzel bir yemek yedik. Açık büfeydi. Bu arada otelle ilgili her şeyden şu ana kadar çok memnunum. Yemekler de çok güzeldi. Ee, son Google yorumları beni demotive etmişti. Biraz korkutmuştu ama e, gayet memnunum şu anda her şeyden. Sadece klimada bir sorun var sanırım. Yeterince soğutmuyor. Onu da şimdi eşim konuşmaya gitti. Biz de şimdi onu hallettikten sonra günü batıracağız. Sahilde takılacağız. Bir şeyler içeriz falan diye düşünüyoruz. Zaman çok huysuz. Durmuyor yani. Denizdeyken çok eğlendi. Denizden de sıkıldı. Burada mesela geziyoruz, bir şey yaparken falan eğleniyor. Sonra hemen sıkılıyor. Dişleri de sanırım ağrıyor. O yüzden. Ne yaptın?
Ne anlatıyor bu yine ya? İçeriden şey kesilmiş. İçeriden değil değil mi? Yok, oradan değil. Mesaj attılar ya şeyden, denizden kesiyor. Bölgede kesik olacak.
Zaman.
Değerini bilmiyorsun kendi kendine. Yük. Herkes şıkır şıkır giyiyor.
Gel şurada bir tane çok güzel ışık buldum.
Anasının asla bitmeyen derdi. Bağırmaz inşallah.
Bağırır bence.
Benim sigaram sende mi?
Bağıracaksın mı Zaman? Zaman. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba arkadaşım, merhaba, merhaba. Merhaba Canikom, merhaba, merhaba.
Böyle bak. Takatım kalmadı. Sabrım tükendi. Örnek falan filan. Aa, alır mıyız?
Şu an burada çalan müzik bile Büyü veriyor.
Yok daha neler ya.
Valla. Çok fena şeyler oluyordu.
Tadına bakar.
Fındık. Böcek. Bebek.
Suya gidelim mi? Suya gidecek mi?
Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Ya sen benim saçımı niye çekiyorsun ya? Ya sen benim saçımı niye çekiyorsun ya? Tatilin ikinci gününden selamlar. Ee, kamerayı çok fazla elime alamıyorum çünkü zamanla ilgileniyoruz. Zor geçiyor bu arada. Yani yedi buçuk sekiz aylık bir bebekle tatil İnternette influencerların paylaştığı gibi olmuyor arkadaşlar. Sürekli ağlıyor, e, sürekli bir şeyler yapmak istiyor, zor uyuyor, e, ve her şeyi merak ediyor. Ama bir yandan da çok güzel, uyuyunca falan ya da sakinken çok güzel geçiyor. Dün yemek yedik. Sonra, e, restorana geçtik, biraz bir şeyler içtik. Bu süre zarfında klimamız çözül, e, bozuk olduğu için odamız değişti. Sabah da uyandık, işte kahvaltıya gittik ve kendimizi plaja attık. Plajdayız sabahtan beri. E, şu an saat ikiye, iki buçuk olmuş hatta, iki buçuk ve bayağıdır plajda takılıyoruz işte, saat on birde falan geldik. Zaman şu an uyuyor, göstereyim. Şu şekilde uyuyor. Gölgenin altındayız ama yanmasın diye müslinleri falan örttüm. Zor uyuttum bu arada, gizli böyle kuytu bir yerlere girdim. Orada uyuttum. Şimdi bir saattir falan uyuyor. Biz de anne baba saati yaptık. Eşimle birlikte oturduk, sohbet ettik, biraz takıldık falan. Şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Çok iyi hissederken de bir kamerayı elime alayım dedim. Biraz sohbet edeyim dedim. Tatil çok güzel geçiyor ama daha uzun süre kalamazmışız yani, yoruluyoruz gerçekten. Çocuk da evini özlüyor, yatağını falan özlüyor bence. Ee, ama <laughs> ne kadar yakışıklısın. Çok güzelim ama. <laughs> Anne, daha pozitif.
Ver telefonunu. Koş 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 koş.
Hadi gelin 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 gelin.
Ne? Öyledir öyledir. Çok yoruldum yavrum koşmak.
Tamam otur öyle, ayağına çekelim.
Vur. Hadi koş.
Aşkım, anneye mi döndün sen? <laughs>
Çekilin.
Oo, su var ya, buz gibi olmuş. Soğuk.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hoppa, babaya geldik.
Zaman, zaman. Merhaba sevgilim. Nasılsın aşkım? <laughs>
Ağzımız hep açık. İki saattir pusette yatıyor.
Evet. Günaydın herkese, nasılsınız? Ay çok uzun zaman oldu kamerayı elime almayalı. Kendimi bir garip hissettim bir an. Biz tatilden döneli yirmi yirmi beş gün falan oluyor. Ağustos'un ilk haftasına da gitmiştik. Şimdi son haftasındayız. Ee, ve ben çok bir şey çekemedim. Yani hiçbir şey çekemedim. Son günler tatildeyken de çekemedim. Şöyle oldu. Ee, ilk iki gün kamerayla çok fazla şey çektiğim için, yani çok fazla şey dedim aslında, yine işte Ee, bir şeyler çekmeye çalıştım yani. Artık videoda göreceksiniz kaç dakika olacak bilmiyorum. Çekmeye çalıştığım için hani iki gün üst üste kamera, bir yandan da arada fotoğraf falan çekiyoruz. Zaman rahatsız olmaya başladı. Yani ben öyle hissettim. Kamerayı normalde mesela işte, e, ayda bir yirmi dakikalık video çıkacak kadar çekiyorum işte. İşte haftada bir iki gün bir on dakika, beş dakika falan olacak şekilde hani güzel anları falan kaydetmeye çalışıyorum. O zamanlar çok seviyorum. Ama tatildeyken kamerayı görünce böyle rahatsız olduğunu hissettim. Ben de çocuğa bunu yapmak istemiyorum yani. O yüzden çekmedim. Kamerasız bir e, tatil oldu son günler yani. Bir de zaten tatilin son günü akşam e, bir fırtına koptu. Kıyametler, yağmurlar, rüzgarlar, şimşekler, yıldırımlar falan. O akşam odada geçirdik. Sabah da zaten erkenden çıktık yola. İşte saat on bir gibi falan çıktık yola ve eve geldik. Ee, o yüzden öyle bir sonu <laughs> gelmeyen bir e, vlog oldu. Ben de böyle bir hem açıklama yapayım istedim. Bilmiyorum nasıl yapabiliyorlar vloggerlar, e, çocuklar yani rahatsız oluyor gerçekten. İki gün üst üste birkaç kez çekim yaptığım için çocuğumun rahatsız olduğunu hissettim ve onu yani taciz ediyormuş gibi olacak diye düşündüm. O yüzden çekmek istemedim. Etkileniyor yani çocuk, gerçekten etkilendiğini hissettim. Diğer vloggerlar bu işi nasıl yapıyor bilmiyorum. Gerçi tabii ticari kaygı da böyle bir e, şey yaptırıyor olabilir. Ama yine de bilmiyorum ya. Çocuğun rahatsız olduğunu hissederek yine çekim yapabilmek garip bir duygu olur. Hatta geçenlerde bir tane e, vlogger, o da Instagram'da da içerik üretiyor. Çocuğun çiş sürecini, işte e, tuvalete alışma sürecini, bezi bırakma sürecini tek tek böyle Reels'lar part bir, part iki, part üç falan olarak yapmış. Ben gördüm, şok. Yani gerçekten bu kadar taciz etmeye gerek var mı çocukları bilmiyorum. Gerek var mı yani <laughs> böyle bir şey bilmiyorum. İleride eminim ki böyle bir videosu olduğundan rahatsız olacak yani. Ben daha çok hani böyle bir içerik olmasından rahatsız olmayacağı şeyler çekmeye çalışıyorum. Her neyse işte dediğim gibi e, ticari kaygılar, sonuçta o insanlar para kazanıyor bu işten ve e, böyle bir şey yapabilirler. Emin değilim, bilmiyorum. Onun dışında e, bebekle ilk tatil nasıl geçti diye soracak olursanız. Şimdi Zaman biz gittiğimizde yedi buçuk aylıktı. sekiz aylık olmak üzereydi falan işte. Yani arkadaşlar Instagram'da bebekli tatil içeriklerine çok kanmamanızı öneririm.
Çünkü gerçekten zordu. Bilmiyorum, belki benim oğlum çok huysuz ve yaramaz olduğu için de olabilir. Emin değilim ama biz pek bir şey anlayamadık. Bir yandan çok güzeldi tabii ki. Ona baktıkça böyle denize giriyor, denizde takılıyoruz falan. Bir keresinde kırk dakika hiç çıkmadık denizden ve çok eğlendik yani. Kumda şey yapıyor, denizin kenarında bir şeyler yapıyor falan. Böyle etrafı izliyor. İnsanlar gelip onunla konuşuyorlar falan. Böyle çok tatlıydı bir yandan ama işte sürekli bağırıyor. Bir yandan insan hani şey oluyor, ya etraftakiler rahatsız olursa hadi odaya gidelim falan dediğimiz anlar çok oldu yani. İşte ne bileyim yiyecek bulma problemi oluyor. Şimdi ek gıda sürecindeyiz. Ee, işte ne yedireceğim, ne içireceğim falan yani bir trip oluyor o konuda da. Ondan sonra insan bir yandan kendi yoruluyor, bir yandan ben dinlenmek istiyorum, işte takılmak istiyorum, bir şeyler yiyip içmek istiyorum falan. O sırada zamanla ilgilenmek zor olabilir, yani gerektiği kadar ilgilenemeyebildim. Ondan sonra ne bileyim işte e, denize giriyor, çıkıyor, kuruma, kurutmaya çalışıyorsun falan filan, işte mantar olmasın, bir şey olmasın, pişik olmasın, cart curt derken yani böyle zor ama çok keyifli. Kesinlikle tatile gidin bebeklerinizle ama böyle şey beklemeyin yani, hani eski bekarlık ya da yeni evlilik zamanlarınızdaki çocuksuz hayatınızdaki gibi bir tatil beklemeyin. Ya da böyle Instagram'da anlattıkları hiçbir şey olmadı, çok güzeldi falan filan diyenlere de kanmayın. Zordu. Zaten zaman diş çıkarma sürecinde şu anda üç tane dişi var. Üstten de bir tane geldi ve diğer yanındaki de gelmek üzere. Ee, yani böyle belirmiş, birkaç güne patlayacak o da. O zaman da işte iyi ki bu üstteki patlamak üzereydi falan. Ağrılar oldu bilmem ne. Yani işte çocuğu koyacak yer bulamıyorsunuz. Emeklemeye çalışıyor. Otel odası halı olsa dert. Halı yoktu bizim kaldığımız otelde ama olsa da koymak istemeyebilirdim. Yani sonuçta oraya ayakkabılarıyla falan basıyor insanlar. Gibi gibi böyle sıkıntılar yaşanabiliyor. Mesela işte plajdayken mamasını hazırlamak için sıcak suya ihtiyaç var. Her seferinde sıcak su falan isteyemiyorsunuz. Dışarıdan suyla yaptım falan, hani pet sularla falan filan vesaire öyle şeyler. Tabii ki gidin bebeğinizle tatile ama Instagram'da anlatıldığı gibi işte çok güzeldi, muhteşemdi, hiçbir şey olmadı falan filan diyenlere dediğim gibi tekrar kanmayın. Bu arada benim bilgisayarım bozuk. Serviste. Bu videoyu ne zaman editlerim, ne zaman paylaşırım bilmiyorum. Bir süre YouTube'a ara vermiş olacağım. Ee, bir yandan da aslında e, zaman içinde iyi olacak. Çünkü e, ekransızlığa geri döndük.
Bir, bir hafta e, televizyonda bir şeyler izlemesine izin vermiştik. Benim işlerim çok yoğundu ve günde on dakika, on beş dakika, böyle beş dakika, on dakika daha falan böyle gün içerisinde birkaç kez çocuk videosu açmıştım ona ve kullandığı kelimelerin yavaş yavaş kaybolduğunu fark ettik. Sonra e, normalde ekrana bakmayan çocuk ekranı gördüğü zaman böyle hani hipnoz oluyor gibi gerçekten bir haftada ya bir haftada ve tüm gün açık değil. Gün içerisinden toplasanız bir günde yarım saat izleyecek şekilde bir açıklıktı. Baktık ki bu iş böyle olmuyor. Bir haftanın sonunda hemen bütün e, ekranları kestik. Yine şu anda ekransızlığa geri döndük. O yüzden de aslında bir yandan kamerayı falan açmak pek istemiyorum. Bir yandan da zaten bilgisayarım yok ve edit yapamayacağım. O yüzden böyle bir süre YouTube'da yokum. Sevgili takipçi, evet az takipçim var, az abonem var ve az izleniyorum ama sevenler de gerçekten tatlı seviyor. Ee, yeni vlog nerede diye yazanlar olmuştu. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bu vlogu bir şekilde editleyip paylaşabilirim diye düşünüyorum. Eşim bilgisayarında falan ama sonrasında ne olur bilmiyorum. Ben bir süre YouTube'da yokum. Çocuğu büyütüp geleceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.